Peki e, cemaatinize girme noktasında kriterleriniz var mı? Yani e, her zengin olan gelip e, sizinle tanışıp cemaatinizin bir üyesi olabiliyor mu? Nedir kriteriniz bu noktada? <laughs> evet şartlarımız neler diyorsunuz? <laughs> <laughs> e, şartım benim bir tane şartım var samimi olmasıdır karşımdaki insanın. Alabildiğinin samimi dürüst olmasıdır. Samimi ise yeterli de benimle dost olması için, arkadaş olması için. Evet. Bir de sizin ciddi yayınlarınız söz konusu. Özellikle Avrupa'da da çeşitli dillere çevrildi bu yayınlarınız. Bu yayınlarınızla da bir mücadelenin içerisindesiniz. Az önce yurt dışına çıkmam söz konusu değil, oraya yerleşmem söz konusu değil. Çünkü benim bir davam var şeklinde bir ifade kullandınız. Evet. Bu davayı biraz açar mısınız, detaylandırır mısınız, neler söyleyeceksiniz? Benim davam bir kere e, her şeyin üstünde Allah'ın rızasını kazanma davasıdır. Türkiye'yi büyük Türkiye yapma davasıdır. Türkiye'de terörü, anarşiyi ortadan kaldırma davasıdır. Türkiye'yi zengin, müreffeh yapma davasıdır. E, Türkiye'de herkesin yüzünün gülmesi davasıdır. Ben dışarıya çıkıyorum, insanlar yüzü gülmüyor. İnsanlar birbirinin yüzüne dahi bakmıyorlar birbirlerine çekiniyorlar. Ben bundan çok rahatsızım. Bizim milletimiz insancıldır, sevecendir, güzel huyludur. Kendi aralarında aile münasebetleri içerisinde e, sevgiden, muhabbetten hoşlanan insanlardır. Ama dışarıda müthiş bir soğukluk, müthiş bir sevgisizlik hakim. Bunun ortadan kalkması lazım. Yani bunu herkes kanıksamış, gayet normal karşılıyor. Bu normal bir şey değil. Yani karşılaştığında iki insan selamlaşması lazım, güler yüzle birbirine e, selam vermesi lazım, muhabbet göstermesi lazım. E, yani bu çok ciddi bir eksiklik, bunun ortadan kalkması gerekiyor. Bunlar mücadelesi.